Fenerbahçe'ye yeni göreve getirilen, sportif direktör olarak yeni göreve getirilen Terraneo dün ve bugün Patrick Vieira ile Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü diyebiliriz artık Patrick Vieira'ya bir görüşme yaptı Manchester'da. Yapılan görüşme olumlu sonuçlandı. Yarın Milano'da bir kez daha bir araya gelecek bu ikili. Tekrar detayları konuşacaklar ve %99.9 ihtimalle Patrick Vieira Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü olacak. Önümüzdeki sezon Patrick Vieira Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü olacağını söyleyebiliriz.
Peki biz de hemen tekrar edelim. %99.9 ihtimal ediyorsunuz Patrick Vieira.
Evet, yani bu şöyle söyleyelim.
Hı hı.
Başkan Aziz Yıldırım biliyorsunuz bu yeni İtalyan sportif direktörü Terraneo'ya tam yetki verdi. Tam yetki kapsamında İtalyan sportif direktör bazı görüşmeler yapıyordu birkaç gündür.
Evet.
Bu görüşmeler üzerine Manchester'daydı. Dün ve bugün Patrick Vieira ile bir araya geldiler. Görüşmelerin hepsi olumlu sonuçlandı. Yarın da söylediğim gibi Milano'da son görüşme yapılacak ve artık top bundan sonra Fenerbahçe yönetiminde.